Bugün yazmış olduğum bir hikayenin özetini size anlatacağım. 5 Katil Bebek. Uzayın karanlık derinliklerinden Ors denilen sinsi ve kötü varlıkların yolladığı kinin, intikamın ve işkencenin 5 farklı tohumu 5 farklı ülkenin önceden seçilmiş 5 ayrı kadının rahmine gizlice şırınga edildi. Bu 5 kadının ortak bir tek özelliği vardı. O da hamile kalamamalarıydı. Böyle kadınları seçme nedenleri ise babadan gelecek olan bütün genlerin yerine kendilerinin istediği bir genetik kodunu oluşturmaktı. Amaç dünyayı yok etmek, nedeni ise sadece zevkti. Olay Türkiye, Rusya, Amerika, Çin ve Fransa olmak üzere 5 farklı ülkede gerçekleşir. Doğan 5 katil bebekten ilki Türkiye'de dünyaya gelir ve sırasıyla birer gün aralığıyla diğer ülkelerde de doğmaya devam eder. Son bebek ise Fransa'da dünyaya gelir. Bebekler İspanya'da buluşup dünyayı yok etmeye başlayacaktır. Ancak İspanya'ya ulaşıncaya dek tanık bırakmamaları gerekmektedir. Bu 5 katil bebek ailelerinden başlayarak dünyayı yok etmeye çalışır. Bu bebeklerin özel yetenekleri ve güçleri vardır. Daha İspanya'ya ulaşmayan bebekler kimliklerini açığa çıkarır ve tanıkları öldürmeleri gerekmektedir. Bunu yaparken çıkan gerginlikler ve verdikleri hasar yüzünden bu 5 ülkenin en güçlü adamları bu bebekleri imha etmek için birleşir. Bu 5 müthiş adam önceleri birçok yerde görev yapmış, yetenekli, acımasız ve katiyen görevi yarıda bırakmayan insanlardır. Bu göreve de verdikleri isim ise bebekleri ebediyen susturdur. 5 katil bebek.